Milli Ekonomi Modeli'nin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş, Nobel'e aday gösterilmesinin ardından bu kez Rusya tarafından devlet nişanına layık görüldü. Ödülü mutabakat zaptının imzalanmasının ardından LDP Genel Başkan Vekili Roman Khudyakov takdim etti.
Profesör Doktor Haydar Baş'a bir nişan takdim edecekler. Bu nişanın özelliğini ben hemen hatırlatmak istiyorum. Bu nişan Rusya Devlet Duması'nın verdiği en değerli hediyelerden biri. Diğer tarafta da Rusya Devlet Duması'nın amblemi vardır. Çok özel olan bu nişan Rus Duması'nın başkanının diğer ülkelerin parlamento başkanlarına takdim ettiği bir hediyedir. Şimdi bu törenin bu anına geçiyoruz.
Devlet nişanının takdim edilmesinin ardından Rus ve Türk heyetler karşılıklı hediye takdiminde bulundu.
Saat Rus heyetinin Profesör Haydar Baş Bey'e takdim ettiği bir hediye.
Bana gönderdikleri devlet başkanlarına verilen hediyelerdenmiş. Dua edelim, Allah niyetlerini kabul etsin.
Mutabakat zaptı töreninin sonunda çektirilen dostluk fotoğrafına Rusya'nın İstanbul Başkonsolosu Alexey Erkov da katıldı.